Evet arkadaşlar, seviye 2 yaptım bu hapishanenin sizin için. Seviye 2. Bakın bu seviye 2. Sizce nasıl? Bence güzel. Bir dakika bir şey yapıp geliyorum. Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ulan kanka ya. Bu kapı da kilitli oldu. Ayakta kalıyoruz burada ya. Daha kötü oldu. Şimdi daha güvenlikli hapishaneye geldik. Ha ha ha. Onlar şimdi orada kalmış. Evet komutanım. Kanka çekil, ben şimdi bu kapının ağzına. Oo. Kanka iyi düşünmüşüm. Ben bunu unutmadım kardeşim. Kanka ben çok çok sıkıştım. Bir bakmasan olur mu ya? Tamam kanka, ben gözümü kapatıyorum. Hatta arkama döneyim ben. Gözümü kapattım hadi. Ne yapacaksan yap. Aç şunu. Kanka pırt mı yapacağım? Evet kanka ya, çok bokum geldi biraz. Kanka bu çok iyi. Oh. Kanka biraz abartmadın mı? Yok ne abartması kanka bak. Ne güzel oturuyorum şurada. Oh. Kanka. <laughs> Ah. Kanka tuvaletin içine giriyorum ben. Hadi bay bay. Şaka yaptım lan. Oğlum burası pis değil miydi lan? Çık lan çık. İşte klasiksin ya. Lan o. Kanka benim elimde bir şey var. <laughs> Benim elimde böyle mal bir adam var. Bak bunu tuvaletin içine sokacağız. Tamam. Ne yapıyorsun bana?
Oha Arda, kızlar çok güzel oynuyor.
Yalan atma.
Yemin ederim, baksana 4 tane yemek var. Baksana öldürüyor hepsini.
Ama sonunda öleceksiniz. Oyunda.
Baksana silah bulmuş.
Emire sen ölürsün yine de. Oğlum.
Abi nerede? Lan abi.
Aa vallahi girdi lan. <laughs>
I can't for the carriage, but you let me.
Lan kanka sen arkadaşınla mı geldin lan?
Oh kanka yarasın yarasın.
O kim? Kanka bir şey değil ya. O bozukluk.
Oha Arda yemeğimize bak.
Kanka gel yine gizli yer yok.
İlk günden kaç yemeğimiz oldu.
Kanka bu sefer bir şey yok ki.
Bir yere gidiyorum, bir dakika, bir yere gidiyorum, bir yere gidiyorum.
Evet. Oğlum sen evet diye bir yer yok diye bir şey diye Allah senin. Ben senin ananı.
Aa orada orada orada. Geliyorum kanka.
Ya kanka şimdi sen kimle geldin? Kanka dikkat et o ışıklara. Aman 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 aman.
Aa!
Aman aman oyun çöktü lan. Ne oluyor oğlum?
Lan kanka neredesin?
Kanka gel. Geldim. Kaçacağız lan buradan.
Kanka beni koru.
Part 2. Vallahi kurtulacağız lan buradan. Ama kanka bizim işimiz bayağı zor. Baksana. Evet ya. Bize Regan falan lazım. Kanka bu son Regan, kendime basıyorum. Bekle. Kendime basın. Kanka Regan'lar bitti. Artık işimiz çok daha zor. Değil. Şaka yaptım. Bitmedi lan Regan'lar. Nasıl bitsin? Bizde bir çanta dolusu var. Evet ya kanka. Ama kanka bitebilir, dikkat et. Lan! Ulan geri zekalı. Ölüp ölüp duruyorsun zaten. Regan'la işe yaramıyor. Ya kanka sen şimdi kimle geldin ya? Vallahi ben kaçıyorum.
Aa, hayır.
Hayır. Hayır.
Ulan oğlum. Git ya şuradan. Aa.
Açlıktan ölüyorum. Koş koş koş.
Ya yapma oğlum ya.
Oh.
Aynı bizim sınıftaki Aliyar gibisin ya.
Oh.
Ağzına vuracağım şimdi senin bir tane. Şimdi iteceğim onu buradan.
Çok korktum öleceğim bir anda.
Hadi hadi hadi.
Açlıktan ölüyordum.
Anam. Anam. Aa! Yani salak yapmasana ya. Kafam acıdı ya. Öyle ağlarsın, beni itmenin bedeli bu.
Of, gel bir şeyler falan alalım.
Aa kanka. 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 Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
I love crazy all for the love of you.
Hayırdır? Hayırdır lan?
It won't be a now.
Oo! Ne oluyor lan? Oyun çöktü. Aa! Aa!
Bir sürü tüfek mermisi falan buldum.
Adamın silahı düştü. Abi silah alamıyoruz ki ya. Silah anında yok oluyor. Kanka ben de gidiyorum. Kendimi iyileştiriyorum. Geri, geri geliyorum. Geldim. Arkadaşınla geldin. Herhalde. Arkadaşın hapse gelmedi lan. Kanka bizim arkadaşımız akıllı, biz yaramazız ya. Doğru söylüyorsun kanka. Hadi gel çıkalım şuradan. Ah. Oo. Üçüncü kata çıktım kanka ben. Geliyorum, beni de bekle. Kanka burada bir kapı var.
Crazy for the love of you. Be won't be a silent now.
Kanka yine kilitli odaya geliyor söyle.
I can for the carriage.
Kapıyı açayım bir.
Your love. Kaç kaç kaç. Oğlum yanımda doğdu. Oğlum yanımda doğdu. Yanımda doğdu. Yemin ederim ki.
Niye beni bekle, ben de geleceğim. Arkadaşlar benim videom bittikten sonra ablamla ormanda 99 gece oynayacağım. Onun videosunu da yapacağım. Ama birazdan.
Abi.
Kanka yine aynı yere geldik.
Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın ama Arda.
Ne? Ne lan amına?
Oyunda tek ben varım bu arada.
Ne amına koyayım ya?
Canavar yanımda doğdu.
Ah, kanka vallahi çok zordu ya oradan çıkmak. Bayağı zordu kanka söyleyeyim. Sonunda çıktık ama. Kanka bakın. Kanka bak öyle yerlerde. Kanka bak ben bu kapının, bu kapı şey kapı. Kanka ben hacker'ım.
Hayır.
Sus lan.
Hayır Arda.
Hacker değilsin. Şaka yapma bize. Ne Mira?
Bu gece ateşimize şeyler geliyor. Ben kendim aldım.
Ya Mira ne diyorsun? Ölmedin ki. Kanka şu organı da at gitsin ya zaten. Ben kapıyı kırıyorum vallahi. Kırıldı vallahi. Ya kanka. Burada da tuvalet var.
Sandık.
Ulan ben bu tuvaleti Allah belasını versin ya.
Oha, tüfek çıktı.
Kanka böyle
Heh.
ben bu tuvaleti kırıyorum lan. Önümüze engel oluyor. Değil mi? Doğru yapmışsın ama kanka. Kanka dikkat et, camlara basma. Ayağımızı acıtır. Şunu da biz kırak gitsin ya. Kanka. Burada da bir tane raf var.
Arda, ben buradaki evi biliyorum.
Kanka ya. Gel şuraya. Bir çıkak işte ya. Üf, bu raflar çok...
Küstüm seninle, oynamayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kipi Games oynayacağım.
Aç. Şimdi.
En sevdiğim oyun olarak Kipi Games.
Ya kanka sen yine arkadaşınla mı geldin?
Oha, şuna bakın. Bombardiro Croco.
Açtım şu kapıyı.
Burada binlerce secret Lucky Block var.
Şundan.
Oo, bir şey almışlar, ben çalalım.
Ya kanka bu ne? Kapıyı kırıyorum lan ben. Kanka adama zarar vermemiz gerek bizim.
Oha, ne olmuş çocuk?
Şimdi kırdım lan.
Tappa!
Bunu.
Ya of.
Oğlum bu ne ya?
Aldı.
Kanka Allah belanı versin senin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kipi Games oynayacağım.
Aç. Şimdi.
En sevdiğim oyun olarak Kipi Games.
Ya kanka sen yine arkadaşınla mı geldin?
Oha, şuna bakın. Bombardiro Croco.
Açtım şu kapıyı.
Burada binlerce secret Lucky Block var.
Şundan.
Oo, bir şey almışlar, ben çalalım.
Ya kanka bu ne? Kapıyı kırıyorum lan ben. Kanka adama zarar vermemiz gerek bizim.
Oha, ne olmuş çocuk?
Şimdi kırdım lan.
Tappa!
Bunu.
Ya of.
Oğlum bu ne ya?
Aldı.
Kanka Allah belanı versin senin.
Oğlum bu ne ya? Oyun çöküyor.
Vallahi çaldım.
Boş boş.
Lan nasıl giriyor bu?
Oğlum bu ne? Oo! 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 Kanka silah düştü. Ulan ben şimdi.
Çaldı, çaldı.
Oo! Kanka.
Burada çaldı arkadaşlar.
Döndüm ben.
Arkadaşlar benimle aynı renk alakası falan demek.
Ya kanka benim de en yerim kırılıyor ya. Neyse.
Oha buna bak. Ya biz
Abi yeter ya. Oğlum yeter ya. Kanka ben burayı kırılma yolunu bulurum. Üst kattaki şey.
Beni
Burada var.
Oha refon geldi. Parama bakın. O admin kapat. Bakın admin panel alacağım arkadaşlar.
Admin panel almayacaksın.
Öldürürüm.
Niye panel al? Admin panel almıyorum. Kanka geçiyoruz. Şu içeridekilere zarar verip kurtulacağız lan. Buradan.
Aa parti başlıyor arkadaşlar. Bunun yanına da konser çok güzeldi.
1, 2, 3.
Uçuyorum. Tepesine çıktım la.
Allah. Evet arkadaşlar videom bitti. Bitti. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. Şunu söylemeyi unuttum. Ana.